Şimdi arkadaşlar bu sefer çok ama çok güzel bir challenge'la karşınızdayım. Twitch'ten Ercan Alma diye tanıdığımız bir abimiz var ki genelde bize böyle challenge'lar yaptırıyor. Bu sefer şöyle bir fikirle geldi. Ben ve yanımdaki üç tane takım arkadaşım bizim takımımızda olan ve bizi trolleyecek olan bir Breach'le birlikte maçı kazanmaya çalışacağız. Yani şöyle söyleyeyim, dört kişiyiz ama takımımızda bir tane de bizi trolleyen, bize stun atan, bize kör atan, bizi sabote eden bir tane de Breach var. Ve biz bu Breach'e rağmen bu maçı kazanmak zorundayız. Her ne pahasına olursa olsun. Eğer kazanırsak tam tamına yirmi beş bin V P ödül var arkadaşlar. Bunu Ercan abi veriyor ki kendisi bu tarz içerikleri Twitch'te canlı olarak yapıyor. Onun da yayınlarına katılıp sizler de bu tarz etkinliklere katılabilirsiniz. Linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdi videomuza başlayacağız. Başlamadan bir de geçen seferki çekilişi açıklayayım. Discord'da duyurmuştum. Videoda da söyleyeyim. on bin beş yüz V P çekilişimiz vardı. Kazanan isimlerini şu an ekranda görüyorsunuz. Bu çekiliş bittiği için birini daha başlatıyoruz. Bu sefer üç kişiye iki bin sekiz yüz elli V P veriyoruz. Katılmak için şartlarımız: kanala abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Bu videoya like atıyorsunuz. Daha sonra açıklama kısmındaki linke tıklayarak çekilişe katılabilirsiniz. Her zamanki gibi. Bunları da duyurduktan sonra videomuza başlayabiliriz. Herkese bol şans ve herkese iyi eğlenceler diliyorum. Let's go. Arkadaşlar lütfen infolu, bilgili oynayalım.
Tamam. Yakına ok atıyorum ben.
Tamam. Yakın okla başla, yakın okla başla. Giriyorum abi.
B geliyor, B geliyor.
Ercan abi susturacağım bak Discord'dan. Smokeçi yatıyor, smokeçi short yatıyor. Bekle, bekle, bekle. Molly atarım da harcamak istemiyorum. Dur.
Bekle, ben çok daha attım.
Arkaya bakan yok. Sova bir arkaya, arkaya bir denetle istiyorsan kralım.
Sağ tarafa da
Sarsıldım.
Ben de sarsıldım.
hepimiz dedik.
Öldü, öldü, öldü. Sıkıntı yok. Ercan abi rakipten oynuyor normal.
İki tane backside var.
Birisi Rafters, birisi al- şey backside. Yoru da geldi.
otuz euroya vurdum.
Ercan abi bak. Bana C atıyor. Sıkıntı yok, biz maçı kazanırız. Senin eğim de yanıyor bu arada ya. Bu arada bir şey diyeceğim.
Ol.
Benim, benim ekip gel buraya. Arkadaşlar güveniyorum size, tamam mı?
Ben
Yapabiliriz. Lütfen birazcık odaklanalım. Sage bunu al kıralım. Bana orb farmlatsanıza lütfen.
Çift oynayalım. Gel abi.
Bak bey.
ben bir fake atayım o zaman sizin için.
Bekle abi, bomba geldi. Rush gelmiş olabilir.
Ha.
Sıkıntı yok kanka, rahat ol. Vurdum bunu.
Gel.
Orb'u da alırsam bir dahaki el ulti açarım yavaştan. Bekleyin bekleyin bekleyin.
Ee, arka öldü.
Çok iyisin. Vallahi e-spor turnuvasındayız. Takımda bir tane casus var gibi hissediyorum. Kanka vuramadım ya.
Yardım et.
Yoru eksi yetmiş, eksi yetmiş.
Ben yakına geldim.
Yapma yapma, alırsın. Sakin ol.
One enemy remaining.
Bu da yak yapma be.
Duvar gapliymiş ya.
Fındık Allah'ım.
Kesinlikle ve kesinlikle yapabilirsiniz. Şu an sadece fokuslanmanız gerekiyor.
Ben vuramadım. My bad, my bad. Bulldog'u almasaydım keşke. Spectre'la vururdum onu ya. Ercan abi bunu bana lütfen hemen.
Tabii, tabii. Buyurun efendim.
Ercan. Bu arada drop atacak ama biz geri düştüğümüzde sadece drop atıp destek olacak. Aksi takdirde.
Aynen. Hani bir tık size göre oynayayım ama hani ben trollüm yani, onu da unutmamanız gerekiyor.
Tamam.
Çok fazla ben yokum. Ben varım ama yokum. Hani
Tamam abi eyvallah.
Fake çift kalalım.
Sen, sen bir uzak kal bizden ya.
Kanka yapma. Ha Ercan abi öldü. Tamam iyi iyi. <laughs> İlk kez bir takım arkadaşım öldüğüne seviniyorum ama. Yakın sol. Helal trade güzel. Güzel trade.
Last arka abi.
Tamam vuracağız onu.
Oha!
Yemin ediyorum oyundan soğudum. Yemin ediyorum şu an kan akışım yavaşladı. Sana yemin ediyorum kan akışım yavaşladı. Gel gel sıkıntı yok sıkıntı yok. Bunlar kim ya bunlar kim? Bunlara mı yenileceğiz? Gel.
Aynen öyle. Ben
Tekli oynayabiliriz bu arada bunlara.
Tamam güzel vurduk onu.
Tamam.
Sage bekle beni. Sage bekle beni. Bekle flash'ımı. Kanka bak.
Nice nice güzel.
Gel gel sıkıntı yok sıkıntı yok. Bunlar kim ya bunlar kim? Bunlara mı yenileceğiz? Ercan abi sen bana droplasana ya.
Gel al, direkt benim silahımı vereyim. Güzel silah. Gel.
At abi.
Seversin sen.
Oy olur abi olur abi olur. Bu editlerken onun bana verdiğini gösterme tamam mı?
İstersen
Benim vandalımmış gibi yap. Ya Radiant Turluk benim gibi tamam mı?
Tabii efendim.
arkaya dikkat var.
Kesin abi.
Spike bizde değil.
O arkadan geliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam.
Burada burada burada.
Yok hayır abi burada burada. Beni vurdu.
Hı. Vuramıyorum ki, eğim yok.
Sıkıntı yok sıkıntı yok. Vurduk vurduk.
Nice abi elinize sağlık.
Güzel güzel arkadaşlar güzel. Böyle devam. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bizim Ercan abi direkt öldürmemiz lazım kendimiz. Viper, Molly, zehir.
Oğlum raporlarım bak. Vallahi raporlarım.
Fark etmez kral. <laughs> Fark etmez.
Ercan abi buraya gel Ercan abi. Yakın yok.
Açılıyor olabilirler. Yoru ultisiyle açılıyor olabilirler. Yoru flash'ını yemeyin.
Sola, sola bakma. Sağda var sağda var.
Yoru burada. Kanka vuramadım. Rezim var. Sage beni rezle.
Ya var.
Ölme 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 ölme. Beni rezle. Kaldır solundayım. Arkandayım Kemes arkandayım.
Mid'den gelen var.
Arkandayım solda.
Sol.
Kaldır lan.
Asım abi ultim var. Allah.
Side abi.
T P attı.
Tip.
Fake de olabilir. City City tamam.
Elinize sağlık.
O.
O ultiyi sırf Raze ultisini yememek için açtım bu arada. Haberiniz olsun yani.
Gördüm abi fark ettim ben. Bir de gelelim. Ben burada fake atayım isterseniz.
Düştü biri.
Yakın var.
Çok iyisin abi.
Ha eyvallah Ercan abi. Ercan abi üstüme baksana ya lütfen.
Gelmiyor.
Ha bakayım.
<laughs> A F K bıraktı orada.
Arka.
Bunu da vurdum.
Ercan abi gel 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 boş ver. <chuckles>
İkisi de B'deydi. A'ya kur, A'ya kur. İkisi de B'de. Burada. Diğeri de burada.
Helal abi. Abi.
Aplonka.
Abi City eyvallah eyvallah çok iyisin.
Oo!
Scholes ve Kaname bu arkadaşları bu arada Twitch chatinden çektik. İzleyicilerimiz kaç yaşındasınız? on beş on dört yaşında bir izleyicimiz arkadaşlar. Rankınız ne?
Ee,
Ben immoyu çıktım abi bu sezon.
Güzel bak genç yetenekler, bunları bir değerlendirelim.
ben de yirmi beş.
Tamam.
Allah. Bir dakika abi.
Sıkıntı yok sıkıntı yok, koruyorum sizi, sıkıntı yok.
Euro operatör.
Hiç sıkıntı yok.
Kendi ayırdık abi.
Görüm ben.
Ercan abi yapacağın en iyisi buysa sıkıntı yok. Ben açtım ultiyi.
Sol görmedim. Körüm.
Perde bitti abi, perde bitti.
Bunu vurdum abi. Bir tane Rafters var.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Spike down.
You will not kill my ally.
Nice try, nice try. Olsun olsun.
Olsun olsun, yapacak bir şey yok.
Körüm.
Spike down B.
Bir tane daha sarı var. Bir tane. Evet. Bir tane side.
Vuracağım onu da.
Arka var.
Kanka sağında direkt vur onu.
Last player standing.
Yapmayın be. Kanka beni sadece dinleyin. Gel bak. Orba alacağım. Beni koru. Şuradan drone aç. İki kişi buradan piklesin. Tamam mı? Eğim koyun sadece. Ben orba alacağım.
Oradan mı duran?
Aç drone'u.
Geliyorum.
Aç drone'u soba. Kanka. Yani oğlum rüşvet mi aldınız aga?
Sol yok. Yakında hala yakın.
Tamam ulti açıyorum dur.
Uy.
Solunuzda adam.
Uy.
thirty seconds left. One enemy remaining.
Kur aga kur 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 kur.
Of.
Sarıdan arka.
B'ye gitmiştir ya da.
Eren seni yerim he.
Helal lan size.
Oğlum sen nesiniz?
Gel abi. Bekle sarsıldım. Drone'um var benim.
Geri çıkabiliriz.
E, arkaya smoke salıyorum ben. Bekleyin yavaş.
Perdeyi açamıyorum ya.
Bir tane var. E, seçmişte.
Tövbe tövbe. Ercan abi aldırsana lan roundu. Aldır ya roundu.
Ercan abi A F K taklidi yapacak.
Olmaz, yasak.
<laughs> Adamların base'inde A F K taklidi yapsana. Eline klasik alsana. <laughs> Eline klasik. Sola gel. Sola gel. Bak. <laughs>
Ten seconds left.
<laughs>
Evet şöyle bir şey yapalım o zaman. Bu tur size istediğiniz bir tane silah vereceğim. Beraber olduğu için.
Abi bana şerif. Abi bana şerif.
Abi bana ghost at, dur dur.
Attım abi.
Kanka bak bak. Yayıncı destek lütfen.
Remaining.
Nice.
Bu be.
Şey yaparsa.
Vurdum abi. Hiç sıkıntı yok. Şerif, Vandal hiç fark etmez bize.
Asım yirmi vurmuşsun ha.
Spike down A.
Helal lan size. Vururum abi tabii ya.
Asım abi.
Vuramadım lan adamı. Onu da vuramadım ki. Hiçbirini vuramadım lan. Topu alırsam ultim geliyor. Yukarıya aim koysanıza. Yoru tepesini kır. Yoru tepesini kır.
Nerede nerede?
Backside.
Çok iyisin.
Bana bir yardım. E, aslında fikrime drone'um var.
Ercan abi vallahi yapma ya.
Şey yapmıyorum ki. Ah.
Çok iyisin abi.
Bekle reload'dayım ben. Bekle reload.
Abi ben bakile mi döndüm?
Sobaya can bas.
Ananı avradım.
Sobaya, sobaya can bas sobaya.
Spike planted.
One enemy remaining.
Çok iyi be abi.
Helal be abi ya.
Adama bakın adama. İşte bu be.
Clutch.
Emine bana anlatsana.
Çık vurayım ben. Çık oradan, hiç peek atma, vuracağım ben onları.
Vurdum birini.
Altımızda lan.
Spike down A.
Heal lazım, heal lazım. Mid baş gördüm.
Bunu da vurdum.
Asım abi geliyorum yardıma sana.
Burada yukarıda. Vurursunuz. Ghost'u var sadece. Verme Vandal'ı verme. Pushla pushla Viper. Korkma korkma. Üstünde sol üst sol üst sol üst sol üst sol üst. Vurdun oğlum.
One enemy remaining.
Heaven bir.
Tamam Vandal'ı al.
Helal olun.
Çok iyisin oğlum.
Spike down A.
Heaven'a ok attım.
One enemy remaining. Clutch.
Helal olsun.
Helal lan sana.
Oy.
Çok iyisin lan Emirhan.
Helal.
İşte bu kralım. İşte bu. Epha izleyicisi budur.
Abi paracıklar gitti zaten, yapacak bir şey yok.
Abi sen hala bu maçı kaybedeceğimizi düşünüyor musun?
<chuckles>
Yok ama zorlaştırmayı düşünüyorum yani, o kadarı kesin.
Ha, biri ultisi mi? Ercan abi bak yakarız.
Yok, Viper arka.
Viper uzak. Çözüyorum aga.
Emirhan bir verme Emirhan.
yüz iki.
One enemy remaining.
Helal abi. Çöz çöz.
Epha git çöz.
Last player standing.
Hayır.
Clutch.
Ulti gelmesi var ya Ercan abi.
Ee, Ercan abi. <laughs>
Adam ulti değmedi bile.
Değil.
Ama kaçtı yani.
O yüzden çözem o yüzden çözemedim zaten.
Olsun olsun, bu videonun da güzel olsun, bu videonun da güzelliği bu zaten. Sıkıntı yok. Adam yani kaybettirecek yani bazı roundları. Önemli olan bu. At işte, at abi bir tane vandal. Hayrını at ama.
Al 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 hadi hayrını hadi.
Hayrını at. Hayır hayır, hayır bunu değil.
Sana getirdim.
Tamam iste ya iste. Onu istemiyorum.
Al hadi.
Yok.
Eyvallah eyvallah.
Mid var.
Yoru yakın bana.
Ee, A'da var arkadaşlar.
Yoru'yu öldürtmeyin beni. Sova arkandayım. Abi trade al, çok iyisin. Çok iyisin. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aldım Viper. Helal lan sana oğlum. Hayvansın. Abi otuz vurmuşuz chat, daha ne yapalım ya. Hadi oğlum Viper.
Ses verme abi.
Hiçbir şey yok. Ercan abinin hiçbir şey yok. Alırsın. Kanka o sesi ateş edecek. Orada durma. Ercan abi yanında durma.
Last player standing.
Abi bir, bir dur abi bir dur.
Arkadaşlar maç gidiyor bu arada. Dikkat edin. Mid var. Tinkledim Raze'i.
Aga A'yı salmayın ya.
Abi pikliyor pikliyor. Ben de gitme. Çık geri. Drone atacağım. Bekle atın abi. Pikliyor. İki kişi ayrıldı. İki kişi ayrıldı.
Birini daha vurdum.
Tamam boyuna boyuna.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var abi.
A kurdu mu? Kurarsa şey yap
Ve
Evet evet kuruyor kuruyor kuruyor.
bana.
Kuruyor kuruyor.
yakın var yakın var city yakın var.
Ercan abi git kontrol etsen orayı ya. Aynen git git git.
Ha, adam var.
<laughs> Ya tipe bak. Dur ultim var.
One enemy remaining.
Helal lan size hayvan.
Aa,
O line-up'ta line-up'ta line-up'ta.
abi adamın line-up'ı düşmüyor.
Yukarıda yukarıda ipte. Çöz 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 süpersin.
Bıç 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 bıç.
Tak! Lan çık! Gel lan buraya. Tak! <laughs> Ya olmadı.
Match point.
Şaka mı?
Girmişler girmiş.
Üçte biri, biri üçte. Bir hatta.
Çok iyi. Son round. Bekleyin vurayım onları ya. Helal çevre. Sıkıntı yok.
Aslan senden bir one tap gelir mi?
G G.
Ah be.
Abim gelsin paracıklar.
Elinize sağlık.
Bak otuz iki vurdum.
Dur.
otuz iki vurdum. Bak paramı atmazsam bozuşuruz hocam.
Ama kendi, bu, bu arada otuz iki niye vurdun ya? otuz bir normalde bizim vuruşlarımızı bıraktığımız, durdurduğumuz nokta değil olmuyor muydu? Öyle bir şey değil miydi ya?
Arkadaşlar videomuz bak zordu. Zor olabilirdi. Gerçekten zor olabilirdi. Ercan abi bir tık bir tık biz iyi oynadık. Bence bir tık biz iyi oynadık.
Evet.
Gerçekten güzel maçtı. Zevkliydi. Bu şekilde arkadaşlar videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Serinin devamını gelmesi için kanala bir like atıyorsunuz. Abone oluyorsunuz ve kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.